Sınırdan Amerika'ya giriş yapanlar için bonda başvurma hakkı geri getirildi. Bu konuda ciddi bir kafa karışıklığı var. Konuya açıklık getirebilir misiniz?
Evet Zehra Hanım, dediğiniz gibi konuda çok ciddi bir kafa karışıklığı var. Öncelikle şunu ayırt etmemiz gerekiyor. Bond açma hakkıyla bonda uygun olma durumu çok farklı durumlar. Yani bond açabilirsiniz ama bonda uygun olmayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Trump yönetimi Temmuz ayında sınırdan illegal geçenlerle ilgili bond açma hakkını ortadan kaldırmıştı. Ancak geçen Kasım ayında federal yargıç herkesin bond açma hakkının olduğunu, yani illegal göçmenlerin bond açma hakkının olduğuna yönelik bir karar verdi. Tabii bu bonda uygun olduğunuz anlamına gelmiyor. Herkesin özel durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer bir yakınınız detention center'daysa ve bond açmak istiyorsa onun durumunu değerlendirmemiz için lütfen bizimle iletişime geçin.